Servet Avcı, gördük mü hangisi daha kötüymüş? O pazarcıyı takdir etmek gerekiyor aslında. Hani şu çalıyorlarmış. Benim sorunum değil. Çalıyorsa Allah'la onun arasında. Neyini çaldı ya Allah aşkına? Biz de çalıyoruz. Biz de vergi kaçırıyoruz. 100 tane mal satıyoruz. 20 tane fiş çekiyoruz. Çalmayan var mı Allah aşkına diyen pazarcıyı. 21 Şubat tarihinde hangisi daha kötüdür başlıklı yazıma şöyle girmiştim. Yolsuzluk mu daha kötüdür yoksa yolsuzluğun bir felsefeye kavuşması mı? Şüphesiz ikincisi. İlki yolsuzluk yapanları, ikincisi ise toplulukları çürütür. İkincisinin tedavisi ilkine göre çok daha zordur. Çünkü çeşitli aygıtlarla denetleme görevi yapması gereken kamuoyunun bir kısmı artık yolsuzluğun tarafı haline gelmiştir. Yolsuzluk eylemi onların gözünde suç olmaktan çıkmış, ya düşman iftirası gibi algılanır olmuş veya siyasi gerekçeye kavuşmuştur. Böylelikle günahın gizli ve sınırlı kalma mecburiyeti ortadan kalkmış, meşruiyet kazanması ve yüz kızartmadan rahatlıkla yayılma potansiyeli mümkün olmuştur. Hepimiz çalıyoruz diyen ve bunu gururla ifade eden pazarcı tam da anlatmaya çalıştığımı hal ile özetleyip doğruluyor. Bu gerçeği bir sosyal deneyle anlatmaya kalksam ancak bu kadar olurdu. Yazının devamını da hatırlayalım o zaman. Şu klişeyi az duymadık değil mi? Çalıyor ama çalışıyor. Ondan daha iğrenç olan şuydu. Şimdiye kadar hep başkaları iyiydi değil mi? Biraz da bizimkiler götürsün. Yolsuzluğun felsefeye kavuşması işte buydu. Bizim yolsuz yolsuzluk yaparsa bu yol doğru olabilir. Kendi hırsızlığını öncekinin hırsızlığıyla açıklama, hatta ideolojik gerekçeler giydirerek üstün kılma virüsü. Halbuki yolsuzluğun bizi, sizi, ideolojisi, rengi olmaz. Kim hangi gerekçeyle yaparsa alçaktır. Yetim hakkı yediği için dini yok sayandır. Toplumun tamamıyla helalleşemeyeceği için kendisini gayya kuyusuna kendi eliyle atandır. Yolsuzların ortak özellikleri çok akıllı olduklarını, iz bırakmadıklarını ve görülmediklerini zannetmeleridir. Oysa istisnası yoktur. Hep görülürler. Eğer bir düzende adalet mekanizması da yolsuzluğun parçası haline gelmemişse o yolsuzların ifşa edilmeleri sadece zamanlama meselesi olur. Yolsuzluk yapan sadece kendisine kötülük etmez. Yuvarlandığı o rezil çukura temsil ettiği değerleri, kurumsal yapıları ve aynı karede göründükleri yol arkadaşlarını da çeker. Bulunduğu alanın tamamını zehirler. Bugün ülkemizde dindarlığın değer kaybetmesinde bu anlayışın büyük payı vardır. Cumhuriyet'in ilk yüzyılında İlber Ortaylı bu erozyonu ve bölgesini çok güzel tanımlıyor. Birisi birinin cebinden altın çalarsa o hırsızlıktır, kötüdür. Böylesini asmaya kalksan tasdik edilir. Ama ortada olan maldan hırsızlık yapana biraz söylenirler ve öyle kalır. Bu bütün Akdeniz dünyasının, Rusya dahil Avrasya denen bölgenin hastalığıdır. Ortada olan mal, yani devletin, yani milletin, yani kamunun malı.
Yedikçe iştahın açılacak, iştahın açıldıkça daha çok yiyeceksin. Nasılsa direkt sahibi yok. Her türden asalaklar için bulunmaz bir alan. Sünniliğin eleştirisine girişte İlhami Güler'in şu satırlarının altını çizmemek mümkün mü? İnsanlıktan bir örnek vermek gerekirse Japonların %70'i ateist, geri kalanı da Budist, Şintoist ve Hristiyan olmalarına rağmen buluntu paralar hukuken bulana ait olduğu halde bir yılda 127 milyon yen devlete iade edilmiş. Devletin bulana ödül verme teşebbüslerini bulan kişilerin çoğu reddetmiş. Yolsuzluk durumlarında ilgili kişi hemen istifa ediyor, bazen de intihar ediyor. Kaç tane Müslüman bu insanlığı gösterebilir? Demem o ki önce insan olmak gerekir. Müslümanlık insanlığa dayanarak ondan sonra gelen daha üst ince bir meseledir. İnsan olamamışlar Müslüman olamaz. Yolsuzluk iktidarları, toplulukları, değerleri kemiren ağır bir problem. Para hırsı kadar görülmeyeceğini, bilinmeyeceğini, dokunulmayacağını veya güç sahibi olduğu için cezalandırılmayacağını zannetmek bu illetin gıdası. William Shakespeare Venedik tacirinde gizlenemeyecek kötülük, örtülemeyecek yoksulluk var mı sorusunu soruyor. Nerede olursa olsun hiçbir kötülük sonsuza dek gizlenemez, hiçbir yolsuzluk örtülemez. Failin yaptığı her yerde görülür. Fail mutlaka deşifre olur. Tek fark zamanlama farkıdır. Ahirete kalmadan. Servet Avcı.